Tarihin tozlu sayfalarında öyle bir sır var ki, altı yüz yıldır çözülemiyor. Ne yazdığını kimse bilmiyor. Kimin yazdığı ise tam bir muamma. Bu gizemli kitabın adı Voynich El Yazması. Gelin, dünyanın en esrarengiz kitabının sayfalarını birlikte aralayalım. Takvimler bin dokuz yüz on iki yılını gösterdiğinde, Wilfrid Voynich adında Polonyalı bir sahaf, İtalya'da bir Cizvit kolejini ziyaret eder. Burada, eski sandıkların içinde unutulmuş tuhaf çizimler ve anlaşılmaz bir alfabeyle dolu bir el yazması bulur. Voynich, bu kitabın sıradan bir eser olmadığını hemen anlar. Sayfalarını çevirdikçe, daha önce hiç görmediği bitkiler, çıplak kadın figürleri, astronomik haritalar ve garip sembollerle karşılaşır. Sanki başka bir dünyadan gelmiş gibiydi. Voynich, bu esrarengiz kitabı Amerika'ya götürür ve dünyanın en iyi kriptologlarına, yani şifre çözücülerine gösterir. İşte o andan itibaren yüz yıllık bir bilmece başlar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın en karmaşık askeri şifrelerini kıran uzmanlar bile bu kitabın karşısında çaresiz kalır. Ne dil bilimciler ne de tarihçiler tek bir kelimesini bile çözemez. Kitabın dili, bilinen hiçbir dil ailesine ait değildir. Alfabesi ise tamamen özgündür. Peki, bu kitabın içinde ne anlatılıyor olabilir? Araştırmacılar, kitabı içindeki çizimlere göre altı ana bölüme ayırıyor. İlk bölüm, botanik bölümü ama burada çizilen bitkilerin hiçbiri dünyada yok. Kökleri, yaprakları, çiçekleri o kadar detaylı çizilmiş ki, sanki gerçek birer bitkiymiş gibiler. Ama değiller. Acaba bunlar, çok eski zamanlarda var olmuş ama nesli tükenmiş bitkiler mi, yoksa tamamen hayal ürünü mü? İkinci bölüm, astronomi ve astroloji bölümü. Burada daireler içinde güneş, ay ve yıldız sembolleri, zodyak işaretleri var. Ama bizim bildiğimiz takım yıldızlarına pek benzemiyorlar. Sanki başka bir gökyüzünün haritası gibi. Bu çizimler, eski çağlarda yaşamış bir gökbilimcinin notları mıydı? Sonraki bölüm ise en tuhafı, biyoloji bölümü. Burada, yeşil bir sıvı ile dolu tuhaf tüplerin ve havuzların içinde yüzen, birbirine bağlı çıplak kadın figürleri görüyoruz. Bu sahneler ne anlama geliyor? Bir tür simya deneyimi, yoksa bilinmeyen bir medeniyetin doğum ritüelleri mi? Bazıları bu çizimlerin, insan vücudunun işleyişiyle ilgili gizli bilgileri sakladığını düşünüyor. Bir de farmakoloji yani ilaç bilimi bölümü var. Burada yine tanımlanamayan bitkilerin kökleri, yaprakları ve çeşitli kaplar resmedilmiş, sanki eski bir şifalı bitkiler ansiklopedisi gibi. Belki de bu kitap, o dönemde kimsenin bilmediği hastalıkların tedavilerini içeriyordu. Kitabın en uzun bölümü ise tamamen metinden oluşuyor. Hiçbir resim yok. Yüzlerce sayfa boyunca o anlaşılmaz alfabeyle yazılmış gizemli kelimeler sıralanıyor.
Belki de kitabın asıl sırrı bu bölümde saklı. Diğer bölümlerdeki çizimlerin açıklaması burada mı yer alıyor? Yoksa bambaşka bir hikaye mi anlatılıyor? Son olarak, tarifler bölümü olarak adlandırılan kısım var. Yıldız benzeri işaretlerle ayrılmış kısa paragraflardan oluşuyor. Belki simya formülleri, belki de yemek tarifleri. Kim bilir? Peki, bu esrarengiz kitabı kim yazmış olabilir? Teoriler o kadar çeşitli ki. Bir teoriye göre, kitabın yazarı on üçüncü yüzyılda yaşamış ünlü İngiliz filozof ve bilim insanı Roger Bacon. Bacon, zamanının çok ötesinde bir dahiydi ve şifreli yazılarla ilgilendiği biliniyordu. Belki de Engizisyon'dan korktuğu için buluşlarını bu gizemli dille kaleme aldı. Bir başka popüler teori ise, kitabın on altıncı yüzyılda yaşamış sahtekar bir simyacı tarafından İmparator ikinci Rudolf'u kandırmak için hazırlanmış anlamsız bir aldatmaca olduğu yönünde. İmparator, gizemli ve nadir objelere büyük ilgi duyuyordu ve bu kitap için servet ödemiş olabilirdi. Yani Voynich el yazması aslında hiçbir anlamı olmayan, usta bir dolandırıcılık ürünü mü? Ancak bu teori de tam olarak tutarlı değil. Çünkü kitabın dili, istatistiksel olarak incelendiğinde gerçek bir dilin özelliklerini taşıyor. Kelimelerin tekrarlanma sıklığı, harflerin bir araya gelme düzeni, rastgele yazılmış anlamsız harflerden çok farklı. Sanki kendi içinde bir mantığı, bir yapısı var. Bu da kitabın bir aldatmaca olma ihtimalini zayıflatıyor. Daha da ilginç bir teoriye göre, kitabın yazarı, dahi sanatçı ve mucit Leonardo da Vinci olabilir. Da Vinci'nin de şifreli yazılar kullandığı ve notlarını tersten yazdığı biliniyor. Belki de bu, onun en gizli defterlerinden biriydi. Son yıllarda, teknoloji ve yapay zeka da bu gizemi çözmek için devreye girdi. Bilgisayar algoritmaları, metindeki kalıpları analiz ederek dilin kökenini bulmaya çalışıyor. Bazı yapay zeka çalışmaları, metnin İbranice kökenli bir dilin şifrelenmiş hali olabileceğini öne sürdü ve bazı kelimeleri çiftçi, ışık, hava gibi anlamlarla eşleştirdi. Ancak bu sonuçlar da henüz kesin olarak kanıtlanamadı ve bilim dünyasında büyük bir tartışma yarattı. Başka bir araştırma grubu ise kitabın Azteklerin konuştuğu Nahuatl dilinde yazılmış olabileceğini iddia etti. Çizimlerdeki bitkilerin o dönem Meksika'sında bulunan bitkilere benzediğini söylediler. Ama bu teori de diğerleri gibi kesin bir sonuca ulaşamadı. Yüz yıldır süren bu arayışta her yeni teori bir öncekinin gizemini daha da artırıyor. Voynich el yazması sanki bir zaman kapsülü gibi. İçinde ne olduğunu bilmediğimiz ama bize geçmişten bir mesaj getirdiğini hissettiğimiz bir kapsül. Belki de kayıp bir medeniyetin son hatırası, belki unutulmuş bir dilin tek örneği, belki de bir dahinin kimsenin anlamasını istemediği gizli notları.
Yale Üniversitesi'nin Beinecke Nadir Kitaplar ve El Yazmaları Kütüphanesi'nde özel koşullarda saklanan bu kitap, hala araştırmacıların ve meraklıların aklını kurcalamaya devam ediyor. Sayfaları, dokunmanın bile yasak olduğu cam bir kutunun ardında sessizce bekliyor. Sanki sırrını çözebilecek doğru kişiyi, doğru zamanı bekler gibi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Voynich el yazmasının içinde ne yazıyor olabilir? Kayıp bir uygarlığın bilgileri mi? Bir simyacının gizli formülleri mi? Yoksa usta bir sahtekarın eseri mi? Belki de cevap hiç beklemediğimiz bir yerdedir. Belki de bu kitap, bize bilginin ne kadar değerli ama aynı zamanda ne kadar da kırılgan olabileceğini hatırlatan bir semboldür. Voynich el yazmasının gizemi, insan zekasının sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Belki bir gün, teknolojinin yardımıyla ya da beklenmedik bir keşifle bu altı yüz yıllık sır perdesi aralanır. Ama o gün gelene kadar bu esrarengiz kitap, hayal gücümüzü ateşlemeye ve bize bilinmeyenin ne kadar çekici olduğunu göstermeye devam edecek. Bu büyüleyici yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Tarihin ve bilimin gizemli koridorlarında yeni maceralara atılmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.